Bu bilgilere göre Almanya'nın Osmanlı Devleti'ni müttefik olarak görmesinde Osmanlı ile ilgili aşağıda hangisinin etkili olduğu söylenebilir? Almanya ile Osmanlı Devleti arasında ikinci Abdülhamit döneminden itibaren iyi ilişkiler kurulmuştur. Almanya'nın İstanbul Büyükelçisi Wangenheim, Osmanlı ordusunun hiç iyi durumda olmadığını ve Osmanlı Devleti'nin kiminle ittifak yaparsa ona yük olacağını düşünmüştür. Wangenheim'in bu görüşüne rağmen Alman İmparatoru ikinci. Wilhelm, Balkanlarda Rusya'ya karşı Avusturya'nın her türlü desteğe ihtiyacı olduğunu, bu nedenle Osmanlı Devleti'nin önemli olduğunu vurgulamıştır. A. Ordusunun çok güçlü olması, aksine ordusunun zayıf olduğunu elçi bildiriyor. C. Diplomasiyi iyi kullanmasının, buna buradan ulaşmamız zor. D. Geçmişinin zaferlerle dolu olması doğru ama günümüzde Osmanlı pek parlak değildir Rusya yapılan savaşlarda. E. Ekonomik açıdan güçlü olması ki Osmanlı ekonomik açıdan çok güçlü değildi. Buradaki en büyük faktör Osmanlı'nın jeopolitik konumu, Balkanlardaki konumu etkili olmuştur. Cevap B seçeneğidir. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Almanya ve İtalya'nın siyasi birliklerini sağlaması bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi Avrupa'da oluşturan devletler arası düzeni bozmuştur. Bu süreçte Fransa ve Avusturya ise Avrupa siyasetindeki etkilerini büyük ölçüde kaybetmeye başlamıştır. Almanya, Avrupa'nın kuvvetli devletlerinden biri olarak sömürgecilik hareketlerine girişmiş ve Avrupa'da devletler arasında bloklaşma başlamıştır. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bir, Avrupa'da güçler dengesi bozulmuştur. Evet, Fransa ve Avusturya güç kaybederken Almanya yeni bir güç olarak ortaya çıkmıştır. İki, Alman ve İtalyan sömürgeleri tehdit altına girmiştir. Aksine İngiliz ve Fransız sömürgeleri tehdit altına girmiş. Çünkü bu iki devlet yeni başlamıştır sömürgeciliğe. Üç, Avrupa'da din kaynaklı çatışma ortamı doğmuştur. Hayır, bu reformdan sonra oluşmuştu. Bu da olamaz. Cevap yalnız bir A seçeneği. Birinci Balkan Savaşı'nın çıkmasında Rusya'nın takip ettiği Panslavizm politikası ve Balkanları paylaşma konusunda Rusya ile Avusturya arasında yaşanan rekabet de etkili olmuştur. Bu bilgilere bakılarak yorumlardan hangileri yapılabilir? Bir, Avusturya'nın Osmanlı yanlısı politika izlediği, bunu buradan ulaşamayız. Evet, Rusya ile çatışma halinde fakat Osmanlı'ya da çok sıcak bakmıyor. İki, Balkan topraklarının rekabet alanı haline dönüşünü. Evet, eskiden Osmanlı ile Rusya arasında şimdi buna Avusturya'da eklenmiştir. Üç, Rusya'nın Balkan uluslarını Osmanlı'ya karşı kullandığı, evet, Panslavizm politikası gereği buna da ulaşırız. Cevap iki ve üç D seçeneğidir. İkinci Abdülhamid'in izlediği bu politika ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Sultan ikinci. Abdülhamid tahtta kaldığı sürece Balkan devletleri arasındaki anlaşmazlıkları körükleyerek onların Osmanlı Devleti'ne karşı ittifak etmelerini önlemeye çalışmıştır. A. Osmanlıcılık politikasının amacına ulaşmasını sağlamıştır. Bu olamaz çünkü zaten Balkan devletleri bizden ayrılmıştı.
B. Dış politikada ittifak arayışına girmiştir. Buna buradan ulaşamayız. Fakat dış devletleri kendi aralarında uğraştırarak uzak tutmaya çalışmıştır. C. D. Ekonomik tedbirlere düzeni sağlamaya çalışmıştır. Bu paragraftan buna ulaşamayız. E. Osmanlı ülkesinin gayrimüslimler üzerinde baskı kurmuştur. Buna da ulaşamayız. Ancak C. Konjonktürel şartları göz önünde bulundurarak Balkan devletlerinin kendi, mesela Bulgarlarla Yunanlarla kilise meselesini, sınır meselelerini kullanmıştır. Cevap bu nedenle C seçeneğidir. Konjonktürel yani günlük. Günlük. Birinci Balkan Savaşı öncesinde Rumeli'deki kuvvetlerin bir bölümünü terhis eden Osmanlı Devleti zayıf duruma düştüğü için Balkan devletleri karşısında bütün cephelerde yenilgiye uğramıştır. Yalnızca bu bilgiye göre yorumlardan hangileri yapılabilir? Bir, Osmanlı Devleti'nin savaşa hazırlıksız girdiği, evet birliklerini terhis edip e, kötü bir şekilde savaşa girmek zorunda kalmıştır. İki, Balkan devletlerinin dış destek aldığı. Yalnız bu bilgiye dediğine göre buradan buna ulaşamıyoruz. Üç, Boğazların işgal tehditine uğradığı, yine buradan buna ulaşamayız. Çünkü detay vermemiş. Sadece Osmanlı'nın hazırlıksız girmesinden bahsetmiş. Cevap yalnız bir A seçeneğidir.